Ama velleyli izâ yesr ince okunması daha eftal ama kalın okunur mu? Okunur. Her ikisinin de okunması caizdir. Anladınız mı? Hem kalın okunur hem ince okunur. İnce de okuyabilirim, kalın da okuyabilirim. Ama ince okunması daha eftal, daha yani uygun. Tamam mı çocuklar? Kalın da okuyabiliriz.
İnce.
Yazdık değil mi? Bu bir sır, bir ilim şeyi. Fatih ikinci mi olmuş?
İkinci olmuş hocam.
Siliyoruz. Yarışma. Şimdi lafzatullah, Allah'ın lafzı. Hemen yazıyoruz çocuklar. Lafzatullah. Hemen sıkıştırdın Turgan Efendi oraya ya.
Altına geç.
Ya her gün söylüyorum evladım size ben ya. Şimdi bak karınca bak. Şimdi buraya lafzatullah yazılır mı ya? Bura bitmiş.
Hep tutmak.
He?
Hep tutmak.
Ulan ne adamsın ya. Sizi öğretelim. Ya sizi okullarda öğretirler bunlar. Yazı nereye yazılır, nasıl başlanır, nasıl sona erilir. Maddeler öyle. Okullarda öğretiliyor da biliyoruz. Ha. Ve başa yazıyoruz değil mi? Lafzatullah. Lafzatullah mı şey bizim şey? Lafzatullah yaz. He? Ha, lafzatullah yazıyoruz. Evet. Soru, lafzatullah nedir? Hadi ne? Lafzatullah nedir?
Allah
Allah lafız demek, söylemek demek. Allah'ın ismi. Evet, lafzatullah. Soru, cevap Allahu Teala Hazretleri ismi Celle Celaluhu. Allah denildiği zaman ne söylenmesi lazım? Celle Celaluhu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deyince söylemesi lazım. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem selam. Allah ve melekler de dua eder. Lafzatullah. Yazdık mı çocuklar? Allahu Teala Hazretlerinin isminin okunuşu demektir. Cevap. Neymiş?
Allah Teala'nın
Yazdı mı? Allahu Teala Hazretlerinin ismi celilinin, ismi şerifin ne söylerseniz söyleyin. İsmi Allahu Teala Hazretlerinin ismi celilin büyük isim demektir. İsmi şerifin de olur, ismi celilin okunuşu demektir. Ha. Soru. Allah lafzının lamı ne zaman kalın, ne zaman ince okunur? Bu kadar. Yani okunuş bu. Öğrenmesi kolay da okunması. Allah lafzının Allah lafzının lam harfinin ne dedik? Kim yazdı? Kim yazdı bana benim söylediğimi?
Allah lafzının
Evet.
Lam
Allah lafzının lam harfinin
ne zaman kalın ne zaman
ne zaman kalın,
Ne zaman ince olur.
ne zaman kalın ve ne zaman ince okunur. Enes yazdın mı oğlum?
Yazdım hocam.
Oku bakalım, yaz. Hadi. Hadi bakalım. Türkçe.
Allah lafzının lam harfi ne zaman ince ne zaman kalın okunur.
Tamam. A yazıyoruz. A yazıyoruz buraya şöyle. Lam harfi de yazıyoruz. Ma kabli ötüre. A yazıyoruz. Yazdık mı oğlum? A yazdık. Lam harfi yazdık. Ama cezim koyduk. Ma kablindeki harekeler ne oğlum?
Üstün ötre.
Ha. Lam harfinin, Allah lafzının, Allah lafzının Celle Celaluhu, Allah lafzının lam harfinin ma kabli fetha ve zamme geldiğinde kalın okunuşunun iki sebebi vardır. Kalın okunuşun kaç sebebi varmış?
2.
Ha, kalın okunuşun iki sebebi varmış. Bir, fetha ve kalın olduğu için kalın okunur. Fetha ve zamme olduğu için kalın okunur.
Kalın olduğu için.
İki.
İki. Yazmadım daha. Fetha ve lamın nesi vardır burada? Üstü kalın okunur. Kalın okunur. İki sebep var dedik ya. Birincisi fetha ve kalın. İkincisi tazim için. Neymiş? Tazim için, saygı için, itaat için. İkincisi neymiş çocuklar? Tazim için. Tabii. Allah lafzının okunuşu hemen bizim Ahmet Mehmet gibi olmaz. Onda bir okunuş. Allah diye diye Allah kendini kaybeden insanlar var değil mi? Zikreden vecde geliyor. Kendini kaybediyor. Böyle çok insanlar var. Böyle çok insanlar var çocuk. Ben hacda Medine-i Münevvere'de Resulullah Efendimizin huzurundan bir Hindistanlı bir zatın hüngür hüngür ağladığını gördüm gözümle. Çocuk gibi ağlıyor. Ne insanlar var. Ne gözyaşı döken insanlar var. Benim ilk hocam anamdır. İlk hocam. Anam hocaydı. Allah nur içerisinde yatsın. İkinci hocam vardı. Onda da biraz bir şeyler öğrendim. Üçüncü hocam var köyde. 7-8 yaşlarında. O hocam beni çok etkilemiştir. İstanbul'da tabii büyük hocalarda okudum. O hocam ehli takvaydı. Gece sabaha kadar, gecenin yarısı kalkar, münacatta bulunur Allah'a karşı. Biz de misafir kaldı, biz okuduk. Ben Osmanlıcayı, Arapçayı o da ondan başladı. Osmanlıcayı Hoca Efendi öğretti bize. Çünkü o kendisi Bediüzzaman Hazretleri'nin de talebesiydi. Vecde gelir, aynı bir çocuk hani nasıl ağlar? Gece secdede öyle ağlardı. Allah dostlar olmasa bu memleket ne olur çocuklar? Allah hepsinden razı olsun, bütün hocalarımızdan. İkincisi neymiş? Tazim için.
Tazim.
Şöyle okuyorum çocuklar. Bak şimdi. Ben yazayım şimdi. Allahu nuru semavati vel değil mi?